Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bomba gibi bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar Turkcell'in gözdesi sürpriz nokta kampanyasını, daha doğrusu sizlerin diliyle sürpriz nokta hilesini sizler için araştırdım, buldum ve bugün sizlere sunacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle sürpriz nokta kampanyamızı yapmadan önce kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl yapacağız onu sizlere gösterelim. Arkadaşlar ilk olarak iki tane uygulamamız var. Birisi Modlu Bip, birisi de Fly GPS, Modlu Fly GPS. Bu ikisi de arkadaşlar ben YouTube'un telif yememesi için Telegram kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Telegram kanalımızda açıklama kısmında çok rahatlıkla bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak sürpriz nokta kampanyasına geliyorsunuz. Bakın ben 3 aylık Lifebox 50 GB, 3 saatlik 1 GB. Ben bir sürü almışım arkadaşlar. Bakın bugün diyor, gördüğünüz gibi. Bakın bugün saat 11.46'da almışım ben bu hediyeleri. Şimdi sizlere nasıl yapacaksınız hemen hemen anlatacağım. Konumumuzu açıyoruz arkadaşlar. Tabi modlu Bip ve modlu Fly GPS uygulamamız olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Bu iki uygulamayı almak için de arkadaşlar Telegram'dan bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram kanalımız mevcut. Öncelikle arkadaşlar videoyu anlatmadan önce Forest Farm uygulamasını sizlere göstereceğim. Arkadaşlar Forest Farm uygulaması sizlerin günlük 1000 liraya kadar kazanç sağlayabileceğiniz çok güzel bir para kazanma uygulaması arkadaşlar. Buradan nasıl para kazanacağım diye söylerseniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar size açıklama kısmında bırakmış olduğum linkten Forest Farm'a üye olacaksınız. Üye olduktan sonra arkadaşlar Android uygulamasını indireceksiniz ve sayfaya açılacak. Bu sayfa açılacak size. Şimdi arkadaşlar siz üye olunca sizlere 200 TL bir hediye bakiye tanımlanıyor. Benim linkimden üye olursanız 200 TL bir hediye bakiye tanımlanacak. Bu 200 TL ile arkadaşlar bakın benim kısmına geliyorsunuz. Bakın burada fonları dondur yazıyor. Fonları dondur yazan yerde sizin bakiyeniz 200 TL olacak arkadaşlar. O 200 TL ile alışveriş merkezi diyorsunuz. İki tane acemi ağacı satın alacaksınız arkadaşlar. Bu acemi ağacı size aylık 120 TL getiri sağlayacak. Fakat bu hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. Onun için arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi burada ladin ve ceviz ağacı var arkadaşlar. Ceviz ağacı 200 TL ve %210 getiri sağlıyor. Bu 200 TL'lik ağaç size bir ayda 420 TL bir para getiriyor arkadaşlar. Hemen size ödeme kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Bakın buradan ben geri çekilmek istiyorum dediğimiz zaman para çekme kaydına tıklıyorsunuz ve buradan görmüş olduğunuz gibi ben 200 TL bir bakiye çekmişim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 160 TL benim hesabıma gelmiş. Ben başarılı bir şekilde bunu çektim arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ödeme konusunda. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar nasıl para yatıracaksınız hemen onu da gösterelim size. Şarj etmek istiyorum diyeceksiniz arkadaşlar buradan. Görmüş olduğunuz gibi bir video zaten burada mevcut şarj etmek için.
Ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Buradan postanızı yazıyorsunuz. Şarj miktarını yazıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 200 TL ceviz ağacı alacağım ben. Postaya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Telefon numarasını yazıyorsunuz ve IBAN'a USDT veya IBAN diyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya tıkladıktan sonra şimdi şarj edin diyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada onaylaya tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada asıl ödeme yapan kişinin ad soyadını giriyorsunuz. Ödeme yapan kişinin IBAN'ını giriyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra ödemeye git diyorsunuz. Sizlere ödemeye yönlendiriyor arkadaşlar. Bu şekilde ödemenizi yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ceviz ağacınızı vesaire alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz. Detaylar Telegram kanalımızda mevcut. Bu arada arkadaşlar sürpriz noktadan dosyaları almak için bıraktığım linkten üyelik gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Üyelik gerçekleştirip bana mesaj atarsanız sizlere ben linkleri vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uygulamamız biri Bip, biri Fly GPS. İki uygulamamızı da yükledik arkadaşlar. Telegram kanalından bana geldiniz. Ben sizlere linkleri ulaştırdım. Linkleri indirmenize yardımcı oldum. İndirdiniz ve Fly GPS uygulamasını açtınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi konumunuz zaten çıkıyor. Mesela ortalama. Bakın hemen hediye nerede, hemen size gösterelim. Bakın arkadaşlar sizlere canlı canlı kanıtlayacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizlere önerim var. 10 kilometre uzağına gitmeyin arkadaşlar. Çünkü ban yersiniz. Ban yemek istemiyorsanız çevrenizdeki 5-10 kilometre yakınlarınızdaki hediyeleri alın arkadaşlar. Bakın ben mesela nereye gidelim? Şu an önümde var bir tane arkadaşlar. Erciyes Üniversitesi orada. Hemen oraya tıklıyorum arkadaşlar. Please select the menu diyorum. GPS service run, Fixed Location Mode diyorum. Buraya geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi 200 metre, 246 metre yakınımda arkadaşlar. O gidip gidip geliyor arkadaşlar. Ondan yana sıkıntınız olmasın. O bir şey değil arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz. Buradan önüme geldi. 100 metre. Bir tık daha ileri alıyorum. Evet, şu an hediyemize ulaştık arkadaşlar. Ben günlük sınıra ulaştığım için alamıyorum tabii ki. Kazan diyorum arkadaşlar. Bakın süpersin hediyeni buldum. Ben günlük sınıra ulaştığım için alamıyorum. Siz de hiçbir sıkıntı olmadan hediyenizi alacaksınız arkadaşlar. Bir sorun halinde arkadaşlar bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten siteye üye olacaksınız. Ve ben sizlere linkleri sürpriz noktada yapmanıza yardımcı olacağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Hepinizle tek tek ilgileneceğim arkadaşlar. Bu yönde hiçbir sıkıntınız olmasın. Videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.